Bazı kadınlara nasıl oluyor da negatiflik işlemiyor? Hatta tam tersi, girdikleri her ortamı aydınlatıyorlar. Dokundukları her insana ilham veriyorlar. Onları gördüğünde yanında olmak istersin. Onların enerjisiyle kendi enerjini yükseltmek istersin. Peki bu kadınların sırları ne? Yoksa onlar doğuştan mı şanslılar? Hayır. Onlar sadece çok az kadının bildiği derin bir gerçeği keşfetmiş durumdalar. Büyük psikolog Carl Jung'un dediği gibi, tanışmadığın kendi karanlığın sana kader olarak geri döner. Enerjisi yüksek kadınlar kendi iç dünyalarıyla barışmış, onları ötekileştirmeyip benimsemiş ve en önemlisi dişil enerjilerinin nasıl korunacağını öğrenmişlerdir. Bu videoda sana sadece o kadınların özelliklerini saymayacağım. Sana çok daha değerli bir şey öğreteceğim. O özelliklerin her birinin senin içinde nasıl uyandırılacağını, evlilik yaşamında, flört yaşamında, iş hayatında, kendi içsel dünyanda nasıl kullanacağını anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğinde artık eski sen yerine kendini bilen, kimseye ihtiyaç duymayan, önce ben demeyi bilen bir kadınla tanışacaksın. Ve unutma, önce ben demek bencillik değildir. Aksine bu, vazgeçilmez ve manyetik olmanı sağlayan o gücün ta kendisidir. Şimdi eğer hazırsan, içindeki o sınırsız dişil gücün kilidini açacak ilk sırla başlayalım. Birinci sır. Kendi güneşin ol, onay dilenciliğinden kurtul. Enerjisi yüksek kadınların ilk ve belki de en temel ortak noktası şudur. Onlar kendilerinin güneşidir. Ne demek bu? Şu demek. Parlamak için başka bir yıldızın ışığına ihtiyaç duymazlar. Kendi enerjilerini kendileri üretirler. Şimdi bir an için dur ve dürüstçe kendine sor. Bugün kendini iyi hissetmek için kaç kişiden onay bekledin? Eşinin bir iltifatı, çocuklarının bir teşekkürü, iş arkadaşlarının bir takdiri, sosyal medyadaki beğeniler. Bunlardan herhangi biri gelmediğinde enerjin düştü mü? Eğer cevabın evetse, bu senin enerji kaynağının başkalarının elinde olduğunu gösterir. Onlar musluğu açarsa doluyorsun, kapatırsa yavaş yavaş boşalıyorsun. Üzgünüm ama bu durum bitmeyen bir dilencilik gibidir. Onay dilenciliği, sevgi dilenciliği, takdir dilenciliği. Enerjisi yüksek kadınsa bu dinamiği kırmıştır. O şunu bilir. Boş bir bardakla kimseye su ikram edemezsin. Önce kendi bardağını doldurmak zorundasın.
Peki bunu nasıl yapacaksın? Sana neyin gerçekten iyi geldiğini keşfetmen gerekiyor. Başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak. Belki bu, sabahları herkes uyanmadan önce 20 dakika yalnız kalıp kahve içmektir. Belki sevdiğin bir müziği dinlerken dans etmektir. Belki de yıllardır ertelediğin o resim kursuna yazılmaktır. Belki yalnız bir kitap okuma anıdır. Belki sadece kendinle bir yürüyüş yapmaktır. Bunlar senin içsel güneşini besleyen yakıtlardır. Eşin, çocukların, annen bunları anlamsız bulabilir. Kendine zaman ayırıyor, kime kalacak ev işleri diyebilirler. Hiç önemli değil. Bu senin santralin, senin kuralların. Bu dünyaya herkes bir defa gelir ve sen bu dünyaya yalnızca ev işlerini yapmaya gelmedin. Kendi gerçekliğini bulmak için buradasın. Kendinle baş başa kalmaz ve sürekli olarak diğer insanların söylediği şeylere kendini adarsan, kendi gerçekliğini nasıl bulabilirsin ki? Kendine şu soruyu sor. Eğer şu anda ölsem, yaşadığım hayattan memnun bir şekilde mi öleceğim? Eğer cevabın hayırse, hayatını değiştirmene engel olan şey nedir? Carl Jung der ki, bireyleşme yolculuğunda en kritik adım, kendi içsel değerini dışarıdan aramayı bırakmaktır. Sen kendi ışığınla parladığında, başkalarının seni fark etmesi ya da etmemesi önemini yitirir. Unutma, altın çamurun arasında bile değerinden bir şey kaybetmez. Artık insanlara muhtaç olmadığın için, etrafındaki insanlar sana farklı davranmaya başlar. Çünkü evrenin bir kuralı vardır. Muhtaçlık iter, bütünlük çeker. İkinci sır. Şikayet bataklığına adım atma, sınır koyma sanatı. Artık kendi içsel güneşini nasıl yakacağını biliyorsun. O enerji, o sıcaklık senin içinde. Ama bir sorun var. Dışarıda bu ışığı söndürmek için bekleyen şeyler var. Bir bataklık düşün. Bir şikayet bataklığı. Senin de etrafında böyle insanlar yok mu? Belki komşun, belki akraban, belki eski bir arkadaşın. Onlar için hava ya çok sıcaktır ya çok soğuk. Ekonomi berbattır, kocalar kötüdür, çocuklar anlamaz, dünya adil değildir.
Konuşmaları sonu gelmeyen bir dertler listesidir. Ve her zaman her şeyden şikayet ederler. Olaylara hiçbir zaman güzellikle bakmazlar. Aslında onlar şikayet etmeyi takıntı haline getirmişlerdir ve her şikayet edişleri onların enerjilerini daha da aşağıya çekmelerine sebep olur. Ne kadar üzücü bir durum, keşke bilselerdi. Şikayet bataklığının en tehlikeli yanı şudur. Seni içine çekmeye çalışır. Sen bir çözüm sunduğunda neden olmayacağına dair 10 tane sebep sayarlar. Sen pozitif bir şey söylediğinde onun altındaki kusuru bulup çıkarırlar. Onlarla konuştuktan sonra kendini kirlenmiş, ağırlaşmış ve yorgun hissedersin. Çünkü bataklığa bir adım attığında çamur üzerine bulaşır. Enerjisi yüksek kadın ne yapar biliyor musun? O bataklıkla savaşmaz. Ona laf anlatmaya çalışmaz. Bataklığı kurutmaya uğraşmaz. Çünkü bilir ki çamurda bir domuzla güreşirsen ikiniz de kirlenirsiniz. Ama domuz bundan daha fazla keyif alır. Peki enerjisi yüksek kadın bu durumda ne yapar? O bataklığın etrafından dolaşır. Bu en güçlü kadınlık araçlarından biridir. Sınır koymak. Birisi şikayet etmeye başladığında konuyu değiştirir. Dinlermiş gibi yapar ama enerjisini o sohbete akıtmaz. Gerekirse kibarca sohbeti bitirir ve oradan uzaklaşır. Anladım seni ama şimdi gitmem gerekiyor. Bu konuyu başka zaman konuşalım. Bu kadar negatifliği üzerime almak istemiyorum. Kaba olmak zorunda değilsin. Sadece kendi zihinsel sağlığını, kendi enerjini korumak zorundasın. Bu bir bencillik değildir. Bu, bir uçağın acil durum anonsudur. Önce kendi oksijen maskeni tak. Sen enerjik ve pozitif kaldığında etrafına daha çok faydan dokunur. Bataklığın içinde boğularak kimseye yardım edemezsin. Ve biliyorum, daha önce birisine hiç böyle bir şey söylemedin. Ne kadar zor olduğunu biliyorum. İlkler her zaman zordur. Ama merak etme, sen bunu söylediğinde sana hiçbir cevap veremeyecek. Hatta belki de kafasında bir şimşek çakacak, evet doğru söylüyor diyecek ve o saatten sonra senin konuştuğun her kelime onun için değerli olacak. Bak gördün mü? Hem şikayet enerjisini yok ettin, hem de saygınlık kazandın. İşte gerçek iletişim gücü budur.
Carl Jung'un da bahsettiği gibi, insanlar genellikle kendi içlerinde yüzleşemedikleri gölgelerini, yani karanlık taraflarını dış dünyaya şikayet olarak yansıtırlar. Onların sorununu çözmek senin görevin değil. Senin görevin kendi ışığını korumak. Üçüncü sır. Geçmişin zincirlerinden özgürleşme, affetmenin gücü. Sırtında ne kadar yük taşıyorsun? Şöyle bir düşün. Seni hayal kırıklığına uğratan o eski arkadaşın, sana haksızlık yapan eşin, kalbini kıran o eski sevgili, seni hiç anlamayan annen, hep eleştiren baban ve belki de en ağırı, kendi hataların yüzünden duyduğun o pişmanlık. Keşke o evliliği yapmasaydım. Keşke o işe girmeseydim. Keşke daha iyi bir anne olabilseydim. Keşke vücuduma daha iyi baksaydım. Bunların hepsi sırtına görünmez zincirlerle bağlanmış ağır taşlar gibidir. Sen ileriye gitmek istediğinde onlar seni sürekli geriye çeker. Her adımında o zincirlerin seslerini duyarsın. Enerjini tüketirler. Seni geçmişte yaşamaya mahkum ederler. Bu yükü taşıdığın sürece tam potansiyelinle uçamazsın. Yere çakılı kalırsın. Peki enerjisi yüksek kadın ne yapar biliyor musun? O bu yükleri bırakmayı seçer. Bu affetmek denilen sihirli eylemdir. Ama affetmek genellikle yanlış anlaşılır. Affetmek, sana yapılan haksızlığı onaylamak değildir. Affetmek, sorun değil, her şey unutuldu demek değildir. Affetmek, o kişinin tekrar hayatına girmesine izin vermek hiç değildir. Affetmek, karşıdaki insan için yapılan bir iyilik değildir. Affetmek, kendin için yaptığın bir eylemdir. Affetmek, o zehri daha fazla içmeyi reddetmektir. Çünkü öfke ve kin, senin içtiğin ama karşıdakinin ölmesini beklediğin bir zehir gibidir. Olan sadece sana olur. Senin enerjini, senin sağlığını, senin neşeni çalar. Bir insanı affettiğinde kendini affetmiş olursun. Peki ya kendi düşüncelerini affeder, orada bırakır ve şu anı düşündüğünde ne olur biliyor musun?
Bu, tam anlamıyla içsel enerjinin özgürlüğüne kavuşmasıdır. Enerjisi, yüksek kadın enerjisinin ne kadar değerli olduğunu bilir ve onu geçmişin hayaletlerini beslemek için harcamayı reddeder. O şunu anlar. Geçmiş yaşanacak bir yer değil, ders alınacak bir okuldur. Dersini alırsın ve mezun olursun. Sürekli olarak sınıfta kalmanın bir anlamı yoktur. Carl Jung'un bireyleşme yolculuğu dediği şey tam da budur. Geçmişin parçalarını, travmaları, kompleksleri entegre ederek, onları iyileştirerek bir bütün haline gelmektir. Peki nasıl affedersin? O kişiyi ya da olayı düşün. Sana hissettirdiği acıyı kabul et. İnkar etme. O acıyı son bir kez hissetmene izin ver. Sonra kendi kendine şunu söyle. Bu olayın benim üzerimdeki gücünü serbest bırakıyorum. Bu yükü daha fazla taşımayacağım ve ona verdiğim enerjimi geri alıyorum. Bu cümleyi yorumlara yaz. Ben de kaç kişinin kendini özgürleştirdiğini görmek istiyorum. Kendine bunu yaptığında bir zincirin daha kırıldığını hissedeceksin. Sırtının biraz daha hafiflediğini göreceksin. Ve affetmek seni özgür kılacak. O yükleri bıraktığında açılan boşluğa neşe, huzur ve yeni olasılıklar dolar. İşte o zaman enerjin geçmişi beslemek yerine geleceği inşa etmek için akmaya başlar. Dördüncü sır, bedenini sahiplen, dişilliğini tapınak gibi koru. Ruhsal enerjiden, zihinsel sağlıktan bahsettik. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var ve bu yüzü görmezden gelirsen en güçlü zihin bile bir süre sonra tökezler. Bedeninden bahsediyorum. O senin bu dünyadaki aracın, senin tapınağın. Şimdi dürüst ol. O tapınağa nasıl davranıyorsun? Ona en kaliteli yakıtı mı veriyorsun? Yoksa onu sürekli hızlı yiyeceklerle, şekerle, işlenmiş gıdalarla mı dolduruyorsun? Çünkü ailen için yemek yaparken kendine zaman kalmıyor. Onu düzenli olarak hareket ettirip canlı tutuyor musun? Yoksa çocuklarla, evle, işle o kadar meşgulüm ki spor yapacak vaktim yok diyerek saatlerce bir yerde oturmasına izin mi veriyorsun? Ona dinlenmesi için gereken uykuyu sağlıyor musun?
Yoksa gece herkes uyuduktan sonra nihayet kendine zaman buluyorum diyerek uykunu mu çalıyorsun? Enerjisi yüksek kadınlar, beden ve zihnin ayrılmaz bir bütün olduğunu bilirler. Biri olmadan diğerinin tam olamayacağını anlarlar. Ruhsal olarak ne kadar güçlü olursan ol, eğer bedenin yorgunsa enerjin düşük olacaktır. Modern dünya, kadınları beyinlerine hapsetmiştir. Sürekli düşün, analiz et, mantıklı ol, kontrol et. Ama dişil enerji beyinde değil, bedendedir. Kalçalarındadır, göğsündedir, karnındadır, rahmindedir. Jung'un dediği gibi ruh ve beden ayrılmaz bir bütündür. Bedenini inkar eden kadın, dişilliğini de inkar eder. Ve dişilliği olmayan bir kadının manyetik gücü yoktur. Enerjisi yüksek kadın bedenini sahiplenir. Utanmaz, özür dilemez, saklamaz. Dans eder, hareket eder, hisseder. Bedeninin zevklerini tanır ve onlara izin verir. Onlara kilit vurmaz. Bu sadece cinsellikle alakalı değil. Bu yaşamın ta kendisiyle alakalı. Güneşin teninde hissettiği sıcaklık, rüzgarın saçında yarattığı dans, suyun bedeninde yarattığı ferahlık, yediği yemeğin tadı. Bedeninde yaşayan bir kadın şimdiki andadır. Geçmişte değil, gelecekte değil. Tam burada, şimdi de. Ve bu anda olmak en güçlü dişil silahtır. Bedenine yaptığın her iyi yatırım, o 30 dakikalık yürüyüş, o sağlıklı kahvaltı, o 7 saatlik uyku, doğrudan ruhsal enerjine yapılan bir yatırımdır. Senin tapınağın sana emanet. Ona nasıl baktığın, hayat kaliteni doğrudan belirler. 5. Sır. Şimdiki anda yaşa. Gelecek kaygısı ve geçmiş pişmanlığı tuzağı. Zihnin nerede yaşıyor? Çoğumuz için zihin ya geçmişte ya da gelecektedir. Ya geçmişte yaptığı bir hatanın pişmanlığıyla kendini yer bitirir. Keşke o evliliği yapmasaydım. Keşke çocukları daha iyi büyütseydim. Keşke o işi kabul etmeseydim. Ya da geleceğin belirsizliğiyle ilgili kaygılanır. Ya kocam benden ayrılırsa? Ya çocuklarım mutsuz olursa?
Ya yaşlandığımda yalnız kalırsam? Ya param yetmezse? Zihnin bu iki zaman dilimi arasında bir sarkaç gibi sallanır durur. Ama bu sallanma sırasında kaçırdığı tek bir yer vardır. Şu an. Hayatın gerçekten yaşandığı tek yer. Enerjinin en çok sızdığı iki delik, geçmiş pişmanlığı ve gelecek kaygısıdır. Onlar, gücünü şu andan alıp var olmayan zaman dilimlerine akıtan iki hortum gibidir. Enerjisi yüksek kadın bu sızıntıyı durdurmayı öğrenmiştir. O, zihnini şimdiki ana demirlemeyi bilir. Buna farkındalık, mindfulness denir. Bu çok basit bir pratiktir ama hayat değiştirme gücüne sahiptir. Hatta şu an bunu deneyebiliriz. Sadece bir anlığına dur. Nefesini hisset. Vücuduna girip çıkışını, oturduğun yerin tenine dokunuşunu, odadaki sesleri sadece yargılamadan fark et. İşte bu ana gelmektir. Enerjisi yüksek kadınlar gün içinde bu küçük ana dönüş molalarını sık sık verirler. Bulaşık yıkarken sadece suyun sıcaklığını ve sabunun kokusunu hissederler. Zihinlerini ne kadar yorgunum, kimse yardım etmiyor şikayetine kaptırmazlar. Yürürken adımlarının yere basışını ve rüzgarın yüzlerine değişini fark ederler. Akşam ne pişirsem, yarın ne giysem diye düşünmezler. Çocuğuyla konuşurken tam orada olurlar. Telefonlarına, yapılacaklar listesine değil, o anın güzelliğine odaklanırlar. Bu, düşünmeyi bırakmak demek değildir. Bu, düşüncelerin seni yönetmesine izin vermemek demektir. Düşünceler gelir ve gider. Tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Sen gökyüzüsün, bulut değilsin. Bu pratiği yaptıkça zihninin ne kadar sakinleştiğini ve enerjinin ne kadar arttığını göreceksin. Çünkü gücünü geçmişin hayaletlerine veya geleceğin hayallerine harcamak yerine yaşadığın tek gerçek ana, şimdiki ana odaklamış olursun. Bu, hayatın küçük zevklerini fark etmeni sağlar. Bir kahvenin tadını, çocuğunun gülümsemesini, güneşin sıcaklığını, eşinin o küçük jestini. Mutluluk bu küçük anların toplamıdır. Ve bu anları yakalayabilmek için burada olman gerekir. Altıncı sır. Hayır demeyi öğren. Hayır. Ne kadar basit bir kelime değil mi? Sadece 4 harf.
Ama birçok kadın için söylemesi en zor kelimelerden biri. İnsanları kırmaktan korkarız. Bencil görünmekten korkarız. Kötü anne, kötü eş, kötü kadın görünmekten korkarız. Ve bu korkular yüzünden aslında hiç istemediğimiz şeylere evet deriz. İstemediğin bir aile yemeğine evet dersin. Yapmak istemediğin bir işi üstlenirsin. Enerjini tüketen birine yardım etmeyi kabul edersin. Kayınvalidenin her isteğine boyun eğersin. Her evet dediğinde aslında başka bir şeye hayır demiş olursun. İstemediğin o yemeğe evet dediğinde, evde dinlenerek geçireceğin huzurlu bir akşama hayır demiş olursun. O ekstra işe evet dediğinde, kendi hobine ya da çocuklarınla kaliteli zamana hayır demiş olursun. Enerjini emen o kişiye evet dediğinde, kendi zihinsel sağlığına hayır demiş olursun. Enerjisi yüksek kadın hayır demenin bir kutsallığı olduğunu bilir. Hayır demek bir saldırı değildir. Hayır demek bir savunmadır. O, senin enerjini, zamanını ve sınırlarını koruyan görünmez bir kalkandır. Onlar bilirler ki her şeye evet diyen bir kadın, aslında kimseye ve hiçbir şeye gerçek bir evet diyemez. Çünkü enerjisi ve odağı o kadar dağılmıştır ki, hiçbir şeye tam olarak odaklanamaz. Gerçekten önemli olan şeylere, kendi sağlığına, sevdiklerine, tutkularına güçlü bir şekilde evet diyebilmek için, önemsiz olan diğer her şeye hayır demeyi öğrenmek zorundasın. Başlangıçta bu zor gelecek. Belki kayınvaliden sana gücenecek. Belki arkadaşların seni bencil bulacak. Ama zamanla göreceksin ki sana gerçekten değer veren insanlar senin sınırlarına da saygı duyacaktır. Sınırlarına saygı duymayanlarsa zaten hayatında olmaması gereken insanlardır. Hayır demek bencillik değildir. Hayır demek öz farkındalıktır. Kendi enerjinin değerini bilmek ve onu akıllıca kullanmaktır. Yedinci sır. Kendine takıntılı ol, hazzını sahiplen. Son sır, belki de en güçlüsü, kendine takıntılı olmayı öğren. Çok az kadının titreşimsel düzeyde anladığı bir şey var. Senin hazzın bir lüks değil, en yüksek frekansındır. Ve hazdan bahsettiğimde sadece erotizmden değil, yaşama sevincinden bahsediyorum. İçinde bir gülümsemeyle sokakta yürüme sanatından. Kahve yaparken kendi kendine gülmekten. Onay aramayan bir enerjiyle hareket etmekten. Çünkü sen zaten kendini seçtin.
Kendi huzuru, güzelliği, maneviyatı, evrimi konusunda kendine takıntılı olmuş bir kadın, o kadar manyetik bir titreşime sahiptir ki, dikkat çekmeye çalışmasına gerek kalmaz. Bunu istemeden bile provoke eder. Carl Jung, bilinçli hale getirilmeyen şeyin kader olarak tezahür ettiğini söylerdi. Ve eğer keyif alma, parlama, suçluluk duymadan eğlenme hakkını bilinçli hale getirmezsen, ışık olduğunu fark etmeyesin diye seni söndüren ilişkileri, durumları çekmeye devam edeceksin. Ama hazzı kutsal bir pratiğe dönüştürdüğünde enerji alanın değişir. Sana Aylin'in hikayesini anlatayım. Aylin 42 yaşındaydı. İki çocuk annesi, çalışan bir kadın. Yıllardır kendini unutmuştu. Her şeyini ailesine vermişti. Ama bir gün aniden fark etti. Ben neredeyim bu resimde? Ve bir karar verdi. Bir daha asla sevgi dilenmeyeceğim. Önce ben kendime vereceğim. Bunu ciddiye aldı. Vücuduna bir tapınak gibi bakmaya başladı. Estetik için değil, saygıdan dolayı. Başkalarını etkilemek için değil, kendi için giyinmeyi öğrendi. Evinde herkes uyuduktan sonra yalnız dans etmeye başladı. Aynaya bakıp "Seni seviyorum" demeyi öğrendi. Yıllardır ertelediği resim kursuna kaydoldu. Ayda bir kez yalnız seyahat etmeye başladı. Bugün ailenizle olmak istemiyorum. Bugün kendimle olmak istiyorum demeyi öğrendi. Ve beklenmedik bir anda titreşimi değişti. İnsanlar ona farklı bakmaya başladı. Işıldıyorsun dediler. Değişmişsin dediler. Eşi bile ona yeniden aşık olmaya başladı. Çünkü o artık muhtaç değildi. Kendini merkeze koydu. Ve bu herhangi bir stratejiden ya da oyundan daha baştan çıkarıcıydı. O kadın artık kovalamıyor ama saklanmıyor da. Sadece kendine o kadar çok sevgiyle yürüyor ki, etrafındaki insanlar onu ihtiyacı olmayan ama yine de seçen bir evrene davetli hissediyor. Ve işte o zaman gerçek cazibe doğar. Fiziksel özelliklerle değil, enerjiyle. Çünkü o, hoş olmak için kendine ihanet etmiyor. Sınırlarını haklı çıkarmak için açıklama yapmıyor. Kimseyi elinde tutmak için huzurunu feda etmiyor. Enerjisi şunu söylüyor: burada bütünüm. Gelirsen bir şeyler kat, gelmezsen de uçarım. Çünkü benim kanatlarım var ve uçmak için senin iznine ihtiyacım yok. Ve bu, sevgili kalbim, karşı konulmazdır.
Bu saatten sonra geri dönüş yok. Şimdi bu 7 sırrı bir kağıda yaz. Kendi güneşin ol. Enerji için dışarıya bağımlılığını kes. Sınır koy. Şikayet bataklığına adım atma. Affet. Geçmişin zincirlerinden özgürleş. Bedenini sahiplen, dişilliğini tapınak gibi koru. Şimdiki anda yaşa, geçmiş ve gelecek arasında kaybolma. Hayır demeyi öğren, enerjini koru. Kendine takıntılı ol, hazzını sahiplen. Bunlar oyunun kuralları. Kendi enerjinin efendisi olmanın sırları. Ben üstüme düşen görevi tamamladım. Bilmen gereken her şeyi sana anlattım. Ne bir eksik ne bir fazla. Artık kim dilerse kendisine bu 7 yolu tutar. Bu enerji zaten senin içinde. Onu icat etmene gerek yok. Sadece hatırlaman yeterli. Şimdi sana bir görev veriyorum. Bu 7 sırdan sadece birini seç ve bu hafta o sırrı hayatına katmak için küçücük bir adım at. Ve yorumlara yüksek sesle yaz. Bugün artık kendimi seçen kadın olmaya karar veriyorum. Bu cümle senin ilanın, senin dirilişin, senin yeni frekansın. Bu cümleyi yazdığın anda enerji değişir. Bilinçaltın kaydeder ve evren duyar. Eğer bu dönüşüm yolculuğunda bizimle yürümek istiyorsan, şimdi abone ol. Ve videoyu beğen ki daha fazla kadın bu gerçekleri duysun. Ve tabii ki beyanını yorumlara yaz. Kendine iyi bak. Çünkü sen zaten yeterlisin.